Selamlar YouTube, ben Beni. Bugün sizlerle beraber Chris'i ifşalamaya çalışacağız. Şu an arkadaşlar, aha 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 Enderman çek burayı dedi. Bugün arkadaşlar Chris'in nasıl bir mal olduğunu size göstereceğim. İfşalar, hatta videonun sonunda biraz uzun video olacak, doğru. Eyvah, orada da kafes yapmışlar arkadaşlar. Biz şöyle Chris aslında bir kere arkadaşlar M C delisi ifşaladı.
Formanı oluştur. Şimdi
Ve ben nedense böyle bir efekt geldi yenileme diye. Çok iyi ama.
forma türü,
Yine de iyi galiba.
deplasman dedim.
<clears throat> Şu anda yine B F on beş kırk beşin sunucusundayım.
Deplasman neydi?
<gasps> Evet, şimdi arkadaşlar nasıl bir mal? üç, iki, bir.
Bir dakika dur.
Kaçtım ki.
Ne iç sağ olsun aynen.
Kaçtım ki oğlum.
Mesela diyelim. Beden üç x'ler.
Beni burada görmemeleri lazım ama adım gözüküyor.
Futbolcu seçeceğiz.
Bir dakika bir dakika bir dakika arkadaşlar.
Ben
Kaçtım. Kaçtım gene. Kaçtım kaçtım kaçtım. Evet, buraya kadar geliyorlar. Aha, sunucu çöküyor.
buradan ben
Arkadaşlar bu T N T'ler yüzünden oyun çöküyor.
Immobile dedim.
Büyük gene sunucuyu patlattılar.
Tasarımı tamamı.
Kesin sunucuyu patlattılar.
Ne kadar olacak?
Kesin sunucuyu patlatacaklar. Bunların derdi bu.
Oha! üç bin lira ne kanka ya?
Aslında var ya beni öldürmek arkadaşlar. Şuna var ya, bu şeyler yüzünden.
Çam daha iyi.
Enderman geldi, çek burayı dedi M'ye. Tabii ki de benim yenileme adında bir şeyim var. Bitti mi? Aha bitti. Oha. Şu an ifşa olanlar var. Şu an ifşa olanlar var. İfşa olanlar var. Şu an ifşa olanlar var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ben de şimdi onları ifşalandınız diyeceğim. <laughs> Bugün böyle bir troll yaptım arkadaşlar. Şu anda beni aslında görüyorlar. Ama ifşalandıklarını şu anda söylemedim. Çünkü beni sırf onlar beni öldürmek. Yani onların derdi beni öldürmek. Öldüremiyorlar ama. Çünkü yenileme adında bir şeyim var. Neyse. Ama yine de ne yapacağım biliyor musunuz? Yeniden de o. İfşalandınız. Söyledim, söyledim, ifşalandınız. <laughs> Nasıl bir mal olduğunuzu ifşaladım.
Ha.
İfşaladım. Şu anda ifşalandınız diye demişim. Şu an oyun çöktüğü için biraz arkadaşlar. Şu anda geç gidiyor. Evet. Nasıl yani? Nasıl? <laughs> Nasıl bir mal olduğunuzu ifşaladım. İşte ne oldu ne oldu ne oldu lan ne oldu oğlum? İşte ifşalandınız. Bana yaptıklarınızın bedelini ödeteceğim.
Gönder gitsin.
B'ye B'ye. Evet arkadaşlar, şimdi bu sunucudan çıkacağım. Çıktım. Evet arkadaşlar, ifşaladık oğlum, ifşaladık. İfşalamamızın nedeni arkadaşlar, Skulk'a gireceğim arkadaşlar, çünkü o benim en iyi arkadaşım. Ama dünyayı nedense bağlanamıyor arkadaşlar. Sadece ben şu an kime girebilirim mesela? Ben Bağcan'a girebilirim. Bevt'e giremem. M Y S'ye de giremem. Ben Bağcan'a girmek istiyorum. Var ya, orada beni kesin trolleyecekler arkadaşlar. Ben onu biliyorum. Evet, sadece ne yapacağız şimdi? Tamam, o onu girelim yine kesinlikle arkadaşlar. Beni yine arkadaşlar kesinlikle beni yine şey yapacak. Tamam dedim, hiç sıkıntı yok. Ama arkadaşlar bu bunu bunların yaptıkları az bile yani. Az bile, iptal diyorum. Bana ne oğlum ya? Ben Skulk'a da girerim, her yere girerim yani. İfşalandınız. Nasıl yaptım ama doksan dakikada. Ne oldu oğlum? Bismillahirrahmanirrahim. Ben London'unkine gireceğim arkadaşlar. Çünkü Lond daha iyi. Arkadaşlar yani Bevt, Bevt yani kesin bunu Emirmon benim hakkımda bir şeyler, bir mallık söylemiştir. O yüzden heh, selame. Ay. <gasps> Aa! Aa! Selam. Selam ne lan? Selam. Konumuna ışınlandınız. Evet. Işınlandım ve acıktım. Başlıktakileri sürpriz yapacağım. Yandaki Artic.
<clears throat> Kanka. <laughs> Bevt ve K Chris i ifşaladım. Şu an kayıttayım. Şu an a a a ayı hayır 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 beni yaratıcılığa al. Lord beni eyvah beni yaratıcılığa al çabuk. Bu bu arkadaşlar aslında Arctic oluyor çünkü çünkü arkadaşlar benim şöyle şeyimi göstereyim. Benim bir gözüm çünkü beyaz, mavi değil. Bu kesinlikle Arctic'tir. Bu da falan on beş, F on beş kırk beş. Ben biliyorum yani. Tamam şef. Eyvah. Lord. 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 Lord beni de al game moda. Lord. Beni de al. Ga M Mo D Y. Bunlar bizi ulaştılar. Kaşınma Chris. Ben bun Ey, ben Ha tamamdır. Ben bunları ifşaladım. İkimiz için Lord. Arkadaşlar biliyorsunuz ki önceki bölümde neler oldu? Neler oldu? Şöyle anlatayım. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bizi sataşıyorlardı yani bildiğiniz. Aa küfür etti arkadaşlar, kusura bakmayın kanka, isteğini yap Chris'e. Sen beni Berat sunucusundan a- sen beni Berat sunucusundan atın. Yo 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 falan şeyler diyor. Chris diyor. Lord ah sağ ol. Aha. Sağ ol. Lord. Evet arkadaşlar. <laughs> Aa ben nereye ışınlandım? Lan.
Başlangıçta ustasından ders aldım. Tuğkan abi Sonra hızımın sınırlarını zorlamak
Lan beni niye ışınladın?
Güç için Halil Işık'tan özel ders ve tek ayak sıçma pozisyonu.
Lan beni niye ışınladın? Beni niye ışınladın?
Bu süreçte evdeki cinler de bana çok yardımcı oldu. Beklenmedik anlarda ve sonuç.
Beni niye
Artık ses hızını aşabilen süpersonik nam çekebiliyorum.
ışınladın?
Nasıl bu?
Of, bu mal da var ya arkadaşlar. Arkadaşlar önceki bölümde az önce ifşaladım yani Chris'i bildiğiniz ifşaladım. Lord beni yanına
on beş saniye var evlat.
Biraz daha uzun süre veremez misin?
on beş saniye.
Ya ay iki müzik dinleyeceğim, Emir çıkmıyor.
Lord beni yanına ışınla. Hah, şükür Allah. Bakayım. Evet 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 burası. Yani tamam, sıkıntı yok. Sağ ol.
Bir dakika baba, bir ayarlama yapıp geliyorum.
Sağ ol. Arkadaşlar şu an burada Artık on beş kırk beşin karakteri.
Ses.
Beni dev.
Telefon zil sesi.
Bu da arkadaşlar Artık on beş kırk beş, bir de F on beş kırk beş var.
Ne var bakalım.
Bunların ikisi de YouTuber galiba. Ben Artık on beş kırk beşi tabii ki de biliyorum.
Discord.
Onunla tartıştık hatta. Karakterimi çaldı falan diye. Şu an zaten görüyorsunuz onun gözü mavi, benim gözüm beyaz. Çünkü netoksinliyim biraz. Evet, biraz bir kahve gibi oldu.
Alarm zil sesi.
Lord. Lord kayıttayım.
Evet.
Chris'i ifşaladım. Şu an kayıttayım Lord, Lord kayıttayım şu an.
Hı.
Lord kayıttayım şu an. Lord kayıttayım şu an. Lord kayıttayım şu an. Eh, Chris de geldi.
Hı, bu.
Nasıl ifşaladım onu?
Tamam.
<laughs> Chris
Anne.
seni nasıl da
Annem annem nerede? Bir gelsene. Bir arasana.
ifşaladım.
Beni bir ara ara.
Hayır ayarlama yap.
Senden intikamımı alacağım. Chris, sen göreceksin.
Bu muz benim hala kaçmış değil mi?
Yazdım arkadaşlar. O görücü. Ha ha ha. Tamam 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 sıkıntı lan. Heh tamam. Tamam burada tamam tamam tamam. Lord Chris'i bana ışınla. Beni ona değil. Ha? A. Lord beni de
Babadan telefonunu satım. Efendim anne.
yapar mısın?
Anne. Evet.
Rica et etsem. <laughs> Arkadaşlar benim bir gözüm beyaz.
Yani sana iyi davranınca şımarıyorsun.
No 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 no. Hayır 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 bak. E, hayır. No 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 no. Yapma şunu, yapma yapma. Chris hapiste. Aha. No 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 no. Ahmet.
Niye? Niye?
Son hala
He. Beden hocasına
kayıttayım. Küfür etmeyin diye yazdım arkadaşlar. Çünkü çok küfür ediyorlar yani. Bunlar çok şey. Hala
Bütün tablet oraya.
tamam.
O da çok ağır kokuyor o da.
Al onları yayamaz. Neyse. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Şu an arkadaşlar ee, şu an ne oluyor bilmiyorum.
Kavga edin hadi.
Ben ben galiba neyim ben mesela? Şöyle bakayım. Ya, e, ben varım. Chris var. Lord var. Bir de Suncraft var. Burada da Arctic var. Fair var. Bir de Suncraft var. Lan yalnız.
Anne vallahi şaka yaptım.
Wow.
Orada şaka yaptım. Affedersin. Ha. Evet vallahi şaka.
Wow. Ben de kendimkini yapayım o zaman arkadaşlar. Benimki de aynı çünkü. Neyse ben şuradan yapayım arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelmeyeceğim çünkü. Ben çok sinirliyim şu an. Bunu alacağım zaten.
Şunu alayım. Bir de şunu.
Evet.
<clears throat> Bunları alacağım. Bir de siyah alacağım.
Ama bak doğru bir konuş, ben sizi burada döverim dedim.
Bunlar hangi beton lan o? Ten beton mu? Öyle bir şeydi.
Sen nezarethaneye falan
Ha, yok lan o beton mu acaba? Neyse sıkıntı yok.
Gel oğlum.
Ben Aa! Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. <laughs> Arkadaşlar az önce gördünüz. Ya, lan.
Sen nasıl istiyorsun zaten?
Oğlum ben kim beni atıyor ya sunucudan? Ben genelde çok sunuculara giriyorum arkadaşlar. Ha, sunucu yerleştiriliyor diyor.
Bitiyordur diye.
Kaynaklar yükleniyor. Tamam. Oluştur. Oluştur kanka.
Ne zaman?
Ne yapıyorlar lan onlar da benim?
Yakında.
Oyuna katıldı. Ender, Enderman, Enderman, an. Ne var diye sorayım.
Ben ne yaparsam utanırsın.
Ne var diye dedim. Ben şurada kendimkini yapacağım. Tam Arti'nin önünde. Çünkü Arti'yi çok seviyorum. Lan bir şey dedi mi? İfa'yı YouTube'a koyma.
Sen yapıyorsan demek ki bir şey var.
Ben seni
Hayır, ben, ben ne yaparsam utanırsın, istemezsin, içine kızarsın bana.
ifşalamadım. Şu Chris'i
Demek sen bir şey yapıyorsun ki o onu o anda yapıyorsun, demek ki bir bildiğin vardır benim.
ifşaladım. Ben Chris'i ifşaladım aga. Ha, e, Legends da geldi tamam. Yani arkadaşlar ben sadece Chris'i ifşa, yani Chris'i ben ifşaladım çünkü bana okey dedi.
Ben ne yaparsam sonra.
Yani YouTube'a koyabilirim. Yani ifşaladım arkadaşlar çünkü bunu yaptıklarının bedelini ödeyecek aga. Yani ödeyecek. Bunu yaptıklarının bedelini ödeyecek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamam sekiz blok yapacağız.
Niye yapınca ben kendi ciğerlerime davranıyorum?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Kanka gere gerekirse Chris'i silerken beni de islayabilirsin.
O benim tavrımı bozar, onu yapan başka.
Sen de onunlasın galiba. Neyse. Arkadaşlar bu video çok eğlenceli geçiyor şu anda. <laughs> Ya bildiğiniz arkadaşlar yani yani ikinci bir kez diyorum ya Chris ifşalandı. İkinci bir kez diyorum. Çünkü arkadaşlar e, Minecraft delisinde
Anne tamam, şu konuyu kapatabilir miyiz? Sen de ben de o şekilde konuşunca ben sinir oluyorum.
Ha. Az daha çocuklarına.
yok, sürpriz yapıyorum ben. Ben Arti'yi çok severim ya. Art ikiyi.
Oldu.
Tamamdır. Benimki de böyleydi.
Yapıyor bu yaşlarında.
Bu arada kimse bakmasın yani. Benimki de böyleydi aga.
Bacaklarını neden?
Aga kimse öyle şey yapamaz aga.
Donun beni tanıyor şu an.
E
Sen don yırtılması yaşadın.
Bunu şimdiye kadar bak bir buçuk yıldır giyiyor.
Kendimi
Senin o kolların.
O bacağını sıfır açması lazım.
yapıyorum.
Evet. Şey bir de kolları daha
Kendim yapıyorum ben aga. <laughs> Kendim yapıyorum kardeşim.
İşte kolunu
Evet burası. Bu göz arkadaşlar nitroksinli.
Kolunu hareket
Hayır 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 hayır. Ben asla girmem. Ben asla girmem. Ben asla girmem. Ben burada takılacağım. Tabii ki de Berat sunucuları açtığında tabii ki de yine olacağız arkadaşlar.
Oğlum.
Gördüğünüz gibi yine olacak.
Arının kovanına, turnanın yuvasına, a- ayının kova sokuyorsun.
Şöyle yapalım. Anam. Beni de T P'leyin.
Ondan sonra
Beni seni niye T P'leyelim aga? Sen.
Kapatalım bunu, sonra bir görüşürüz.
<laughs>
Ben Emin'in yanına gidiyorum. Emin!
Efendim?
Ne yapıyorsun?
Alihan!
Arkadaşlarımla oyun oynuyorum.
Ne yapıyorsun değil, ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
Oyun oynuyorum. Arkadaşlarımla. Çünkü birisini ifşaladım çünkü.
Alihan!
Operatör cevap ver. Alo.
Şu ödevlerini yap.
Tamam.
Getir, hangi ödevlerin var?
I ı.
Abi sen niye gelmiyorsun ki? Enderman. O zaman neye bakıyorsun? Al. Hem bakıyor hem de şu an arkadaşlar buradan şu şunu şunu
Alihan!
Babamın taklidini yapayım.
şunu. Ay hayır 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 hayır.
Anne.
Heh. Al kırarsan S G'den çıkarsın.
Bir çocuğun açlığıyla bu şekilde oynanır mı?
Kim?
Kek zannettim Allah cezanı.
Bağırma.
Kek zannettim ya lan.
Bir şey yapmayacağım. Boş ver. Nasıl bir duygu? Ha? Mutfağı da kilitleyelim, aç kalın.
Şu an şimdi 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 de saçını yapıyorum arkadaşlar. Ben de böyle bir şeyler yapayım.
Ama bir daha o hareketi yaparsan var ya, kepçe alıp geliyorum ha.
Kendi karakterime bakıp yapacağım. Legends niye benim yanıma geldi ki?
Geldi yine. Kalkayım mı? Çık oradan.
Legends. Ne yapacağım oğlum? Kendisini yapacak büyük ihtimalle. Öyle gibi bir huyu var çünkü şu anda.
Ah ah. Artur.
Ben anamın çocuğuyum.
Bisküvileri de senden ben yiyelim. Saklayalım da. Al. Senden ben yiyelim.
Baba.
Ne yiyeceğim diye düşünüyorum.
Baba. Patronun seni gördü şeyde, girişte. Sen kahve yapıyorsun, ne abi kim dedi.
Şu anda o da kendisini yapıyor galiba. Ben şu an ben de şu an kendim yapıyorum.
Biri annendi. Yok annendi de şey, öbür adam kimdi dedim, babam.
Dur, burası mı?
Ayrıca bir şey değil mi? Ne? Baban. Bok babandır ya. Benim Allah çarpsın babam lan.
Yalan mı söyleyeceğim?
Niye diyorsun?
Niye yalan söyleyeyim lan? Babam ciddi dedi. Bana, bana diyor ki şeyde.
Beni de T P'leyin.
Hiç benzemiyorsun babana. Annene çok benziyorsun.
T P'lemesek daha iyi. Çünkü onun o cezalı. O cezalı. Aa, aa Minecraft delisi. Minecraft delisini de yapmışlar. Çok iyi lan. Agam da burada.
O kızlar demedi mi? Ama Ali Hat nasıl
Ne yapacak oğlum o da ya? Üf, İkide bir beni beni istiyorum.
görecek bir adam diye söylediler mi?
Gir.
Ha?
Neyse.
Yalan söylediğini anladılar değil mi?
Ben buna karakterime bakacağım sadece arkadaşlar.
Anladılar değil mi? O adam seni görecek bir adam değil diye.
Şuradaki şeyi yapayım mesela. Biraz da kel gibi oldu.
Sen o adamın o adamın huyuna suyuna gitsen o adam sana ne güzel davranır dediler değil mi?
Çok kalıplı dediler sadece o kadar.
Çok kalıplı mı çok kilolu mu dediler.
Çok kalıplı dediler.
Öyle dediler değil mi sana?
Hayır.
Ay, o baban seni nasıl öptü?
Anne!
Beni T P Leon.
Efendim?
Ah, burada creeper var.
Efendim?
<laughs> Hayır, burada creeper var.
Biliyorum.
Şurada ne var?
Ha, öyle dediler mi sana? O adam ne kadar güzel, o adamın huyuna suyuna gitsen sana ne güzel davranır. Ha? Hangisi öpmüş oğlunu öyle çocuğunu, kızını? Ha? Ha?
Doğa.
Ya.
Evet, gördüğünüz gibi kanlı yerlerini yapıyorum şu an. Darklu'nun yüzünü yapacağım.
Doğa. Çok kilolu Nida dedim, Nida çok kilolu diyecek dedim. Kendi kilona bak.
Tamam. Bana da öyle dedi. Nida kilolu mu?
Bence
Hı.
O kiloluyla zayıf kız onlar mıymış? Bize bakıyorlardı çünkü sürekli.
en çok M C D oldu.
Benim hakkımda ne dediler? Yok ya. Nereden anladı tatlı olduğumu?
M C D derken arkadaşlar şundan bahsediyorum.
Kimden?
Şu an arkadaşlar yani bildiğiniz Chris'i ifşaladık. Chris'i ifşaladık aga. <laughs> Şu anda Chris'i ifşaladık yani. Şu anda şaşırıyor oğlum ben nasıl ifşalandım gene diye. Bu dört on beş kırk beşte beni hep şey yapıyor ya.
Emir.
C Z D B on beş kırk beş daveti. Oyundan niye atıldım? Lan? Oyundan atıldım ben. Aga ben niye oyundan atıldım? Ne oldu lan? Kim atıyor beni? Beni kim attı lan? Arkadaşlar bu sunucuda yani ne sunucu varsa birisi ne yapıyor bilmiyorum ama bu sefer yine B T sunucusuna gireceğim arkadaşlar. Çünkü tekrardan sunucu açtı, yine ifşalayacağım ki yani ifşalayacağım. <laughs> Ben onu rahatını bırakmayacağım ben rahatını bırakmayacağım asla.
Hı. Emir al.
Ben onun rahatını bırakmayacağım. Sağ ol. Aa! Aa mezarcı! Lan Legends diye.
Bugün şeyde kucağı görmüşsün arkadaşlar. Ne dedi?
Tövbe tövbe.
Sen bunu dediler. Evet dedim. Babama hiç benzemiyor dedim. Ben anama benziyorum.
Ben alacağım bu sefer.
bin altı yüz lira.
Parayı biriktirip bana alacağım.
<laughs>
Komple burada para veremem. Ki her sene o formanın şeyi değişiyor zaten.
He doğru.
Arkadaşlar şu anda yine bir zorbacı. Oha! Lan!
Hep kafam aldı.
Lan beni aşağı itti.
Ne yapıyor ya? Hayat.
Hala ifşalıyorum
Ne dedi arkadaşları?
ki.
On Kasım'da bizi görünce
<laughs>
Ne dediler ya?
Lan yeter.
Babana benzemiyor.
Hala ifşalıyorum ki. Çünkü bu ifşa videosu. Enderman.
Bana mı benziyorsun yoksa?
Hı.
Enderman diyor için çok kızıyorlardır. <laughs> Sadece K Chris ve Betsy
Sen ne dedin babama? Yo.
yapıyorum.
Yo. Alihan. Babam beni benziyor olacak.
İntikam. Niye, ne yapacak oğlum? Ben Sonic yazayım.
Telefon annene teslim edebilir misin? Saat, saat doldu Ali abi. Saat doldu annene.
Tamam dedim ya, dedim. Ben Sonic tamam dedim dedim.
Dur bakacağım bir dakika.
Oyundan ayrıldı.
iPhone yazıyor oğlum, iPhone, iPhone. iPhone.
Kavga çok iyi mi oldu? Şimdi. Ben şimdi arkadaşlar yapmam gereken tek bir şey var. Şimdi benim çakmak taşım olmadı. Aa. <gasps> Bakın arkadaşlar bütün zırhlarım kırılıyor ne?
Hepsi burada mı? Orijinal değil.
Sağ ol ya. Eyvah.
Bluetooth olsun yeter benim.
Kaç. Oğlum yeter ya, yeter yeter oğlum.
Bol.
Benden ne istiyorsunuz? Oha, tek atıyor bir de. Oğlum benden ne istiyorlar lan bunlar? <gasps> Hayır.
Lan oğlum.
Sen ne var?
Ana yandım.
Yine olacak.
Oğlum.
Lan. Oğlum ne oluyor? Bende kesinlikle bir hata oluyor lan. Ulan var ya kesin bir şey yapıyor.
Götürün de bir yanıyor.
Kaç. Lank bam. Ben çok e, zekiyim biraz arkadaşlar. O yüzden hemen şöyle geçip o tasmayı çalalım. Çalamadık neyse. <gasps> Yine mi? Ha tamam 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 tamam.
Oğlum.
Bas.
Tamam tamam kaç kaç kaç.
Yavaş koş.
Kaç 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 kaç. Kaçtım kaçtım kaçtım.
Gelme lan.
Kaçtım. Çok sıkıcı. Kaçtım işte. Orada niye yapmışlar ki? Bilmiyorum ama oraya gideceğim. Birden fazla bloğum var çünkü. Zaten.
Oğlum yok.
Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Sonra ben oraya bakacağım arkadaşlar yarın. Eğer sunucu açık olursa okuldan sonra o oraya bakacağım arkadaşlar.
Sen niye şımarıyorsun oğlum? Kalk çay iki, iki bardak çay içiyorum çay iç.
Tam kopyası yani lan. Onun tam kopyası yani. Yani sunucuya girdik. Böyle tam kopyası. İyi falan bir şeyler dediler. Bir videonun daha sonuna gelelim dostlarım.
Ben buraya geç.
YouTube böyle videoların devamını bekliyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bu hayır. Bunu kod ile yapmışlar çünkü bu evin yarısı yok. Tamam neyse arkadaşlar.
Çekemedim.
Görüşmek üzere, hoşça kalın. Ben şununla bir idare edeceğim arkadaşlar şu an.
Ben size söyleyeyim.